sıfır beş yüz kırk altı dört yüz iki yirmi altmış beş sıfır beş yüz kırk altı dört yüz iki yirmi altmış beş. Herkese merhabalar. Şu anda karşımızda Nevtron Z B beşe üç modeli bin dokuz yüz elli Türkiye İstanbul üretimi bir radyo bulunmakta. Radyomuz lambalı bakalit kasa bir modeldir. Bu cihazımızı Ankara'dan Selahattin Bey bizlere getirdi. Kendisine buradan teşekkür ediyoruz. Bizleri bu kadar şahane bir cihazla tanıştırdığı için. Cihazımızın görselliğini gördüğünüz gibi oldukça üst düzey bir cihaz. Sanırsınız ki Türkiye, Türkiye'de üretilmemiş. Tamamen bir Avrupa'yı bir görüntüye, görüntüye sahip. Ee, bu cihazın şahane olmasının sebebi tabii ki görselliği değil. Cihazımız Ziraat Bankası tarafından bir Türk markası olan Nevtron, e, markasına ürettirilmiş özel bir cihazdır. Cihazımız kumbaralı. E, para attığımız zaman cihazımız ses çıkışını aktif hale getiriyor. E, para atmadığımız zaman kesinlikle çalışmıyor. E, bu yani piyasada koleksiyonerler tarafından aranan, nadir bulunan bir cihaz. E, bu Nevtron markası Nevhiz Işıl tarafından Türkiye Galata Kulesi sokakta, e, kurulmuş bir, e, marka. Tamamen yerli üretim. Fakat kalitesi, e, Alman malı cihazlardan, bazı modellerden daha yüksek. Bu cihaz, ya bu Nevtron markasının, e, detaylı anlatımını kanalımızda paylaşacağız. Oldukça, e, kaliteli cihazlar ortaya çıkaran fakat, e, Alman malı veya işte, e, İtalyan, Rus mallarına, markalarına, e, yenik düşmüş bir markamız. E, şimdi bu cihazı yakından çekelim ve, e, çalıştıralım. Kusura bakmayın, böyle bir cihaz tanıttığım için, e, oldukça heyecanlıyım. Kanalımızı takip edenler bilir nasıl cihazlar elimizden geçti. Fakat hiçbir cihaz bunun kadar beni heyecanlandırmadı. Şu şekilde gösteriyorum. Cihazımıza yapılan işlemleri saymak istiyorum sizlere. Cihazımız bize geldiğinde hiçbir şekilde çalışmıyordu. Beslemesinde bir, e, kısa devre vardı. Bu kısa devre sonucunda, e, diyot lambasını patlatmış. E, cihazımızın besleme arızasını, kısa devresini giderdik. E, diyot lambasını değiştirdik.
Kumbaraya para attığımız zaman e, iki tel arası kısa devre oluyor. Kısa devre olduğu zaman roleyi çalıştırıyor ve cihazımızın ses çıkışı aktif hale geliyor. E, besleme arızasını giderdikten sonra bu e, rolenin, rolenin de arızalı olduğunu tespit ettik. E, cihazımız sürekli aktif olarak e, çalışıyordu. Bu e, rolenin tamirini yaptık. E, cihazımızın komple kasa parlatmasını, kasa temizliğini yaptık. E, ve cihazımıza F M uygulaması yaptık. F M uygulaması yaparken cihazımızın hiçbir, hiçbir şekilde orijinalliği bozulmadı. Tamamen harici olarak F M e, kiti takıldı. E, biraz sonra bu F M kitinin ve e, cihazımızın diğer dalgalarının e, çalışmasını göreceğiz. Aynı zamanda cihazımızın yan taraftaki orta uzun kısa dalga e, geçiş düğmesi yoktu. Geçiş düğmesini e, bulduk ve taktık. E, bir de kumbaranın e, anahtarı yoktu. Anahtarını değiştirdik. E, cihazımız şu anda şahane bir şekilde çalışıyor. E, kendisine Selahattin Bey'e teslim etmeden önce sizlere e, kısa bir video çekmek istedik. Çünkü bu cihaz hakkında e, hiçbir kaynakta bilgi yok. Tamamen koleksiyonluk bir cihaz. Ön armasında da gördüğünüz gibi Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası ibaresi bulunuyor. Altta da Nevtron e, markamız yer alıyor. Logomuzu ve camımızı karşı taraftan çekelim. Cihazımızın desenini de yakından çekelim. Oldukça şahane desenlere sahip. Cihazımızın para girişi, burayı arka taraftan da net bir şekilde yakından çekeceğim. Cihazımızı çalıştırmadan önce çalışma mantığını göstermem daha uygun olacaktır. Cihazımızın çalışma mantığını sizlere göstereceğim. Şimdi paramızı atalım.
Paramızı gönderiyoruz. Günümüz e, paraları biraz büyük olduğu için sadece yirmi beş kuruşlar e, buraya sığıyor. Paramızı bu şekilde gönderiyoruz. Bilmiyorum net bir şekilde görüyor musunuz? Bu iki tel arasında paramız şu şekilde, şöyle göstereyim. Paramız şu şekilde e, kısa devre yapması sonucuyla rolemizi açık konuma getiriyor. Peki içine attığımız paraları nasıl çıkartıyoruz? Eminim bunu e, merak edenleriniz olmuştur. Cihazımızın alt kısmında e, bir anahtarı var. Bu e, kilit mekanizması arızalıydı. Bunun da e, tamirini yaptık ve e, küçük bir anahtar yaptık buna. Anahtarımızı takıyoruz ve çevirdiğimiz zaman kilidimiz açılıyor. Şöyle göstereyim. Videoda nedenli belli olacak bilmiyorum ama kilidimizi boşa çıkartıyor ve e, paralarımızı bu şekilde alabil-, alabiliyoruz. Dilerseniz kumbaramızı yerine takalım ve cihazımızı çalıştıralım. Kumbaramızı taktık. Ee, ek olarak buraya bir anahtar koyduk. Bu anahtar e, F M kitimizi çalıştırıyor ve kapatıyor. Cihazımızda harici olarak amfi çıkışı bulunmadığı için orta uzun kısa dalgamızı iptal etmemek adına böyle bir anahtar koymak, e, koymayı uygun gördük. Cihazımızın hiçbir şekilde orijinalliği bozulmadı. İsterseniz cihazımızı çalıştıralım. Cihazımızı açıyoruz. Göstergedeki ampulümüz yanıyor fakat ortam aydınlık olduğu için, e, kamerada sanıyorum net bir şekilde gözükmüyor. Cihazımız şu anda çalıştı. Lambaların ısınmasını bekliyoruz. Fakat hiçbir şekilde ses duymuyoruz. Ta ki para atana kadar. Diğer tarafı geçeyim. Cihazımıza paramızı gönderdik ve sesi duyduk.
İsyan etmem ben genelde.
On dört yaşına henüz
Bilgilendirmeler paylaşıyorsunuz. Ben de baktım sayfanıza. Orayı da verelim bence dinleyicilerimize.
Benim sevgilim. Rüyamda seni gördüm, aldığım hediyeyi çöpe atıyordun. Rüyalar
Aşkın sevgin sonu sana senden de
Övünecek.
Altında Sanchez, Abdülkerim ve Angelino görev yapacak. Merkezde Torreira.
Israel was horrific and provocative. And let's acknowledge
The sound of a voice.
Oğuzlarının oynak ve coşkulu dans şarkılarıyla Selçuk Oğuzlarının canlı, cengaver savaş şarkıları.
Kanalımız bitti.
can be inconsequential to the to the risks that are immediately in front of us.
Konuşma sesi açalım. Ee, videolarımız kaldırılmasın.
So the job really for the Biden administration is to de-escalate the massive regional and global risks that are just a few days ahead of us.
Teliften dolayı videolarımız kaldırılıyor. Anahtarımızı kapatalım.
And, and let me add one other thing.
F M'imiz kapandı. Gördüğünüz gibi cihazımızın orta uzun kısa dalgası da aktif olarak çalışmakta. Cihazımızı cihazımızın F M anahtarını da
Yani Mescid-i Aksa'nın bulunduğu noktaya ve İsrail polisi de bu alanda güvenlik önlemlerini
açalım. Şu anda cihazımızı kapatıyorum. Cihazımızı kapattığımız zaman lambalar soğuyor ve röle kendini kapatıyor. Cihazımızı tekrar çalıştırmak istediğimizde ise tekrar par atmamız gerekecek.
Taraftaki görüntülerden şunu aktarabiliriz ki küçük gruplar halinde gelenler oluyordu.
Parayı gönderdik. Sesimiz geldi.
Diyelim ki iki üç kişilik gruplar.
Tekrar kapatalım.
Aksa Tufanı operasyonu sonrası İsrail ordusunun Gazze'ye yönelik başlattığı hava saldırısı sonrası hayatını kaybeden
Dilimiz döndüğünce bu şahane cihazı sizlere e, tanıtmaya çalıştık. Tekrar Selahattin Bey'e bu güzel cihazla bizi tanıştırdığı için, sizlere tanıtma fırsatı sunduğu için e, teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı günler dilerim. Bizlere kartvizit üzerindeki iletişim bilgilerinden ulaşabilirsiniz. Burada radyomuzun marka ve model bilgilerini e, görüyorsunuz. Şu şekilde cihazımızın burasından paramızı atıyoruz ve kumbaramızın içine düşüyor. sıfır beş yüz kırk altı dört yüz iki yirmi altmış beş sıfır beş yüz kırk altı dört yüz iki yirmi altmış beş bizlere bu cep numarası üzerinden ulaşabilirsiniz. Yurt içi M N G ve P T T kargoyla kargo anlaşmamız bulunmaktadır. Sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Herkese sağlıklı günler dilerim.